Merhaba arkadaşlar, Oyunlar Hükümdarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar hem 6. arenaya hem 7. arenaya veya 5. arenaya nasıl çıkılır? Bunun destesini de size göstereceğim arkadaşlar. Bu destemizde arkadaşlar çok ortalama iksir bedeli 3.4 arkadaşlar. Bu çok az bir bedel olması lazım ki karşı takımı güzel bir şekilde yenebilelim arkadaşlar. Şu anda ben 1917 kupam var. Yani 7. arenaya çok yakınım. Sadece bir orada 80 kupa falan kaldı. 7. arenaya çıkmam arkadaşlar. Nasıl bir deste arkadaşlar? Herhalde Mızraklı Goblin hepimizde vardır. Aynı şekilde Minyon sürüsü de. Şövalye, bir de çarpma arkadaşlar. Çarpmadan otomatikman herkeste olması lazım bence. Ardından arkadaşlar şöyle bak. Mızraklı Goblinler, Minyon sürüsü, Şövalye, çarpma, Domuzu binicisi, silahşör, buz ve dondurma ve buz büyücüsü arkadaşlar. Şimdi buz büyücüsü herkeste olmayabilir arkadaşlar. Bu buz büyücüsünün yerine yine ucuz bir şey koyarak mesela bir tane savunma koyabilirsiniz arkadaşlar. Top veyahut şurada olan ya iksir toplayıcısı olabilir ya da Tesla olabilir arkadaşlar. Veyahut dondurmanız yoksa arkadaşlar dondurma yaşına da okçuları koyun veyahut bombacıyı koyun arkadaşlar. Bunları koyarsanız şu ikisinin yerine zaten şu ikisini bu ikisinin yerine o zaman hala aynı şey olmuş olur arkadaşlar. Derseniz bir savaş yapalım sizlerle beraber, en azından birazcık ölçeriz. Şimdi yüksek kupalarda olduğum için bazen yenilgi de görebiliyorsunuz arkadaşlar ama yani bir kere yeniliyorsam en az 3 kere yeniyorumdur bugüne kadar. Ardından şunu koyalım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım bakın. Şuraya şunu koyup ardından şunu vurmam lazım. Oran canını 1700'e düşürdük. Tabii bizim o da buranın canını 1700'e düşürdüm. Sesini kıstığım için özür diliyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki buz büyücümü kullanmak istiyorum ama yanlış zamanında kullandım. Evet, onun havanı var. Havanı bak arkadaşlar. Havanı iyi ya. Evet, havan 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 lütfen be havan ya adam ya. Bak bir vuruş bile kötü oldu benim için aslında onun bir vuruşu bile. Bu arada arkadaşlar bayağı seviyesi güzel bir büyücüsü var arkadaşlar. Şu anda evet, şunu nasıl durdurabilirim? Şunu şöyle durdurabilirim. Mızraklı goblinler kullanarak belki bir nebze durdurabilirim. Oraya 1000'e doğru düşürdü arkadaşlar. Evet, oraya onu kullanması iyi oldu. Biz de şuraya hemen şunu bakalım, dondurmayı kullanabilecek miyiz? Dondurmayı buraya şimdi kullanabiliriz. Süper oldu. Oran canını bayağı indireceğimdir arkadaşlar. 900 bakalım ne kadar inecek. Evet, 900 indi bir tane daha. Bir vuruş daha yaparsa evet süper, adamın dibi. Bir vuruş daha yaptı. Şimdi ne yapalım? Şunları şimdi koyalım mı? Evet, şimdi koyabilirim artık arkadaşlar. Şöyle şunu koyalım. Gel vurmasın. Süper. Aha vallahi vurdu yanlışlıkla ya.
Şöyle şunu da koyalım ki şövalyemiz o da küçük bir işe yarasın orada. Ardından mızraklı goblinlerimi koruyorum ve o kule bizde sanıyorum. Evet, bizde değilmiş o kule. Hala kule bizde değil. Şimdi hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Şunu koyuyorum. Bakalım ne kadar. Evet, çok barbarlar karşısında aslında çok fazla yardım ediyor arkadaşlar. Çünkü %100 yavaşlatıyor. O kuleyi yok edebilmem için şöyle öncelikle şunu koymam lazım. Ve bir dondurma ile orayı halledebiliriz diyeceğim ama evet. Çok kötü oldu. Şimdi durdursak süper. Şuraya şunu vursak. Evet, bir vuruş daha. Bir vuruş daha yap lütfen. Süpersin. O vuruşu yaptıktan sonra o kule de bizde arkadaşlar. Ardından ne yapabiliriz? Şimdi buraları, evet, şunu şuraya durdurmam lazım öncelikle. Şunu şöyle ardından da şöyle koymam lazım. Vuralım bakalım. Evet, vurabiliyor. Vurabilmesi iyi oldu. Ardından ne yapacağım arkadaşlar? Evet, orayı indirdik şimdi. Şöyle yapmam lazım. Artık burayı iyicene korumam lazım arkadaşlar. Bir süre için. Şöyle ardından şunu koyalım bakalım. Ne kadar iyi süre oynayacağım. Evet, oraya 1400'e indirdik. Daha da iner mi? Daha da iner mi? Daha da iner mi? Şöyle durdurmam lazım arkadaşlar. Durdurmam lazım. Burayı da durdurduk bakalım. Evet, o öldü. Hiçbir vuruş yapamazsa çok güzel olur. Evet, süper. 188 ile herhalde maçı aldık. Gördüğünüz üzere deste bayağı işe yaradı. Büyülü sandık geldi arkadaşlar. Ay, 6. arenın büyülü sandığı. İçinde 2 tane ender, 15 tane. Yok, 2 destanlı 15 tane enderler var arkadaşlar. Kaç saat sürüyor? 12 saat sürüyor. Ben bunu şimdi açarım. Yarına kadar hazır olur arkadaşlar. Dilerseniz şunu hemen hızlıca bitirelim. İçinden ne çıkacak bir bakalım. 49 altın ateş ruhları çıktı ve bir tane mini pekka çıktı. Hemen şu büyülü sandığımı açacağım arkadaşlar ve sizlerle beraber bir savaşla yapalım. 7. arena dediğim arkadaşlar savaşı yapacağım. İnşallah bu savaşı da alırım arkadaşlar. Bu desteği kesinlikle kullanın arkadaşlar. Bu arada bana buz büyüsü çıktı, bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Onda bana yalan atıyorsun, kesin parayla almışsındır diye laflar geldi arkadaşlar. İnanmıyorsanız sizi zorlayamam ama ne yalan söyleyeyim. Yani bana ben şeyden çıktı, nedir ismini unuttum bak şimdi. Neydi ya ismi? Ha, altın sandık arkadaşlar ya. Abi adamın ismini bir anda unuttum. Evet, oraya birazcık en azından vurabiliyoruz şu anda bizim buz büyücüsü. Bir vuruş daha yapamadı. Şimdi aslında onun o iksir toplayıcısı birazcık arkaya koyması birazcık akıllıca olmadı yani, ne yalan söyleyeyim. Çünkü şu anda evet. Oha bak o kötü oldu. Şimdi orayı savunacak domuz binicisini mi koyalım, ne koyalım? Evet bak kötü oldu ya. Hiç sevmiyorum işte bak. Bu tür şeyler hiç güzel değil. Bir vuruş yaptı, süper. Evet, oraya da birinizi indirebildik. Şöyle şunu koyalım, şunu koyalım. Evet o bak o kötü oldu yine.
Onun bir vuruşuyla bizim şöyle bir vurduk mu tamam. Hepsi yok oldu. Şimdi savunma olarak ne yapabiliriz? Savunma olarak şu anda elimde şu ikisi var. Evet, buz büyücüm de elimde şu anda arkadaşlar. Oraya 1930'a, o da 1800'e indirdi. Şu anda sanki bir nebze önde. Sorun değil bak şimdi iksirini oraya harcar arkadaşlar. Benim iksir hala duruyor yerinde. Şöyle yaparsak ardından şunu koyarsak bakalım orada, evet bu çok işime yarayacak arkadaşlar. Hayır bak çok boştan işler yaptığı için hiç sorun değil aslında benim için. Şimdi bakalım evet ne yapabileceğiz. İnşallah hemen 10'a kadar getiremez. Evet bak 10'a kadar getirdi. Şunu dondurmam lazım. Ne yapalım? Şununla şuraya vuralım. Evet bak orayı onu öyle yapması akıllıca oldu arkadaşlar. Benim hızlıca şuraları durdurmam lazım. Evet 800'e kadar indirdik. Vay be diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen onu da koyuyorum. Dondurmamı kullanmam lazım. Evet dondurma yanlış yere koydu adam. Yani ben yanlış yere koyacaktım neredeyse. Allah'tan koymadım zaten dondurmayı oradan. Şöyle şunları savunma için koyacağım arkadaşlar. Ardından buz büyüsünü koymam lazım. Ve ardından şuraya şunu koyarsak bence çok akıllıca. Evet aynen. Evet bakalım ne yapabilecek şu anda adam. Evet süper oldu. Şimdi bunu koyalım. Ve herhalde o kuleyi aldık. Şöyle bir donduralım bir de. Evet o kuleyi rahat bir şekilde aldık. Ve şu anda bizim kulemiz hala yerinde duruyor. Şimdi buraya bir şeye kullanırsak ardından şu buz büyücüsünü koyarsak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7. arenaya karşı birini çok rahat bir şekilde yendim arkadaşlar. Ve şu anda hala yani 3 yıldıza da gidebilirdim ama birazcık yani bokunu çıkarmayalım bence 3 yıldıza gitmek için. Evet 37 kupa aldım. Vay anasını be, 37 kupa aldım. Çok yakınlaştım arkadaşlar. 1988. 7. arenaya çok yaklaştım. Kaçıncıyım klanda? Klanda 3.'yüm arkadaşlar. Yani baya arkadaşlar bu arada klanım çok iyi ya. Ben klanımdan çok mutluyum. Görüyorsunuz haftalık baş 9000. Bu çok çok fazla arkadaşlar bence. Şimdi bakalım yarınki büyülü sandığımızın içine ne çıkacak? Şöyle bir evet 9 tane taç almışız. Bir taç daha alırsak taç sandığımızı açabileceğiz. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? 8 dakikamız olmuş. Dilerseniz bir maçta oynayalım ve sonra belki 7. arenaya çıkarız. Yine 7. arenadan bir savaş yapıyorum. 7. seviyeli birine karşı. Bu 7. seviyeli veya 6. seviyeler böyle yüksek yerlerde olunca birazcık korkuyorum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız çünkü herhalde elleri çok iyi diye korkuyorum aslında, ne yalan söyleyeyim. Evet golem. 3. seviye golem. Evet benim suçum neydi ya? Hakikaten benim suçum neydi? Evet ters yönden göndermemiz iyi oldu aslında. Şunu buradan vursun. Evet süper ve ardından şunu da koysak. Evet. Orayı 1600'e kadar indirdi şu anda arkadaşlar.
Evet, sonra yapacak hiçbir şeyim yok. Şunu şuraya koymam lazım. Evet, onun ikinci seviye buz büyüsüne karşı benim birinci seviye buz büyücüm. Benim arayı 1600'e kadar yok, 1300'e kadar indirdim. Ben de karşı tarafı 1600'e kadar. Evet, yine golem ya. Hay ben bu golemi ne diyeyim ben bu goleme ya. Evet, şimdi en azından benim için daha bir şanslıyım. Çünkü en azından yüksek şeyli seviyeli, yani savunması yüksek olan askerlerim var şu anda elimde. Evet, şimdi şunu koysak ardından silah şöyle koyarsam ve şuradan şunu koyarsak bence bir nebze de olsa alabilir miyim acaba? Şimdi golem bayağı iyi ya. Golem bayağı işe yaradı arkadaşlar. Baksana bin kaçalara kadar indirdi. Şimdi şu ters taraftan eşyamızı koyalım. Bakalım ne kadar indirebileceğiz. Evet bak. Savunmaya geçti ya. Savunmaya geçenleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani nefret ediyorum savunmalardan nefret ediyorum yani. Yani bana karşı bir oyuncakta savunmasız gelsin baya ya. Bak evet, al sana. Al sana, evet. Evet, çok kötü oldu bak. Orayı da bayağı bir indirdi arkadaşlar. Keşke benim de şu anda bir savunmam olsaydı. Şimdi şöyle ve şöyle yapalım. Ardından ne yapalım? Şunu koyalım. Şöyle şurayı donduralım. Şimdi o kuleye cici mi? O bizim, evet, kule şu anda hala yaşıyor. Hiçbir sorun yok. Şuraya da şunu. Oo bak kötü oldu. Benim ne yapıp edip şu kuleyi almam lazım arkadaşlar. 1100'e kadar düşürdüm. Birazcık daha. Birazcık daha şöyle bir, evet süper. Şöyle evet vurabilirsin. İndirirsin hadi, yaparsın yaparsın. Bir vuruş daha. Süpersin. Süpersin. O da benim kuleyi aldı arkadaşlar. Çok şu anda çekişmeli gidiyor ama benim kule 700'e kadar inmiş. Vay be. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Evet şöyle yapacağım, ardından şunu koyacağım, ardından şurayı dondurmam lazım. Evet bizim o kule cici mi? Güzelim kule cici. Bravo diyorum arkadaşlar, iyi oynadı. Zaten korkuyorum ben bu tür şeylerden yani 7. seviyeye karşı oynuyorum. Çok fazla kupa kaybettik. 29 kupa kaybettik. Sorun değil arkadaşlar. Yine bu kapıyı kazanacağımı söylüyorum. Taç sandığımızı açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. 367 altın süper. 2 taş süper. Ateş ruhlarını hiç sevmiyorum. Havan iyi oldu. İksir toplayıcısı süper ve okçular. Okçular, okçular.
Artık videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere deyip videonun sonuna gelmem lazım artık. 12. hatta 13. dakikaya girmişiz. Sizleri seviyorum.